Değerli basın mensubu arkadaşlar ve Büyük Birlik Partimize gönül vermiş dava arkadaşlarımız, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rabbim bugünlere tekrar erişmeyi nasip etsin inşallah. İsmim Avni Yağcı, 1987 Karaman doğumluyum. Halkla İlişkiler ve İşletme olarak iki üniversite bitirdim. Hizmet sektörü içerikli esnaflık, işletmecilik yaptım. Şu anda bir özel anaokulu sahibiyim. Aynı zamanda Alperen Ocakları Başkanıyım. Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun mirası olan, kirlenmemiş tertemiz parti olan Büyük Birlik Partisi'nden milletvekili adayıyım. Allah nasip ederse milletvekili olarak meclise gidersem belli konular üzerinde mücadele edeceğim. Tabii bizde proje çok ama benim öncelikli olarak yapacağım şeyler var. Basın mensubu olduğunuzdan dolayı sizler daha iyi bilirsiniz ki Karaman'da son yıllarda ciddi asayiş sorunları meydana gelmeye başladı ve bunun temelinde uyuşturucu yatıyor. Uyuşturucu aileleri yok ediyor. Bu zehri kullananlar babası oğlu, oğlu babasını öldürmeye başladı. Hiç de basit alınacak bir olay değil. Nasıl yol yapmak, köprü yapmak önemliyse gençlerimiz de bu bataklıktan kurtulmak o kadar önemli. Karaman Emniyetimiz bu konuda ilgili çalışmasını takdir ediyoruz. Fakat kanuni eksikliklerden midir veya keyfi karardan mıdır dolayı bilmiyoruz ama uyuşturucu tacirler tekrar serbest kalıyor. Ki geçen günlerde siz de görmüşsünüzdür. Yine 4 kişi serbest kaldı. Sebebini bilmiyoruz. Adaleti yargılayamayız ama bu önemli bir konu. Bunun önlemi alınması lazım. Maalesef ki tamamen tüketime dayalı, davası olmayan, fikir üretmeyen genç bir nesil uyuşturucu bataklığında yok olup gidiyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki vekil seçilemesem bile Alperen Ocakları Başkanı olarak temiz bir gelecek için bütün mücadelem devam edecektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli basın mensupları, arkadaşlar ve Büyük Birlik Partisi gönül vermiş dava arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rabbim bu mübarek günleri tekrar eriştirmeyi nasip eder inşallah. Ben 1982 doğumlu, Ermek'te ikamet yapmaktayım. Ben işletme sahibi, petrol sahibi, okul kooperatifi başkanı, Esnaflık yapmaktayım. Benim Ermenek'te önemli olarak projelerim Karaman'a da kalkındırma yapmak için 16-17 tane maden ocaklarımız var. 2015'te su patlamasından dolayı maden ocaklarımız kapandı. Bir iki tanesi aktif durumdadır. Maden ocaklarımıza önem verip maden ocaklarımızı genişletip devletin desteğiyle çalışıp Toros Dağları'na, kırsal bölgeye kalkınma sağlamak için mücadeleler vereceğim. Bu mücadelelerde Ermenek'te ciddi bir kömür rezervesi vardır. Buradaki rezerve Karaman ilimize de faydaları olacaktır. Onun yanında tarım ön plana çıkaracağız. Tarım, sulu olmayan arazilerimizin sayısı çok fazla. Arazilerimizi su projeleriyle, kanal projeleriyle sulandırıp çiftçilerimiz meyvesini, sebzesini ekerek milletimize katkı verecektir. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Selamun aleyküm. Saygıdeğer basın mensuplarımız, teşkilatımızın sevgili güzide temsilcileri, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. 19 Mayıs 1981 yılında Karaman'da doğdum. Karaman'da ikamet ediyorum. Askerliğimi Şırnak'ta yaptım. 3 çocuk babasıyım. Siyasete ilk AK Parti Gençlik Kolları'nda başladım. Sırasıyla Gençlik Kolları, Merkez İlçe, İl Başkan Yardımcılığı, 3 yıl İl Teşkilat Başkanlığı, İl Temsilciliği, Siyaset Akademisi Koordinatörlüğü ve Siyaset Akademisi Birinciliği bitirdim. Cumhurbaşkanlığı halk oylaması, referandum, 4 genel seçim, 3 yerel seçimde İSKM görev yaptım. 2018 yılında AK Parti'den aday adayı oldum. 6 yıl boyunca iki ayrı okulda okul aile birliği başkanlığı görevi yaptım. 2002 yılından 2006 yılına kadar aile şirketinde çalıştım. 2007 yılında kendi işimi kurdum. 2008, 2009, 2010 yılları arasında Karaman Vergi Dairesi'nde vergi rekortmenler listesine girdim. Türk İş Konfederasyonu bağlı alt sendikalarda il temsilcilikleri görev yapıyorum. Kamu kurumunun çalışanların tamamı bizim üyemiz. Aynı zamanda Karaman Futbol Kulübü Yönetim Kurulu üyeliği, Ziraat Odası üyeliği, Ticaret ve Sanayi Odası üyeliği de görev yapıyorum. Lisanslı tekvando sporcusuyum. Aynı zamanda
Vekilim patlattı hoparlörü. Maşallah.
Oyları da patlattık zaten.
Düzeldi galiba. Eğitim hayatıma gelince muhasebe vergi uygulamaları, adalet, uluslararası ticaret ve lojistik lisans, sağlık yönetimi lisans, kamu yönetimi lisans ve Karamanoğlu Mehmet Bey Biri bana tuzak kurmuş. Mikrofonsuz konuşayım isterseniz. Mikrofonsuz konuşayım. En son olarak da Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunu olarak siyasete başladık. 1919-1921 yıllarında vatanımızı koruyan Garp Cephesi 2. Bölük Komutanı İstiklal Madalyası sahibi Yüzbaşı Ferit Efendi'nin öz torunuyum. Çiftçi bir ailenin 5 çocuğundan en küçüğüyüm. Siyaseti namuslu, dürüst yapıyoruz. Herkesten de dürüst yapmasını bekliyoruz. Siyaseti vatanı, milleti uğruna hizmet için gelmeli. Siyasette siyasetçiler yapmalı. Nasıl diploması olmayan sahte doktor, sahte avukat varsa siyaseti bilmeyen de sahte siyasetçidir bizim için. Seçim sürecinde girinceye kadar sahada olmayanlarla kibiri yüzünden burnun ucunu göremeyenler bugün el etek öpmesi herkes tarafından komik karşılanan bir durumdur. Ama bizim işimiz kendimizi vatandaşlarımıza anlatmak, ilimiz için hizmet etmektir. Gençlerimize nasıl faydalı hale geliriz, vatanımızı, milletimizi nasıl koruruz, ilimize nasıl hizmet ederiz, ilimize nasıl bir çivi çakarız, biz bunun derdindeyiz. Aynı zamanda siyaset bilimi okumam ve 20 yıllık siyaset tecrübem, siyasetin de ustası olduğum haline gelmiş bir durumdur. Bu yüzden de siyaseti bilenler siyaset yapmalı, siyaseti bilmeyenler kendi işini yapmalı diyoruz. Karaman ilinin 5 ilçesinde belde köyleri dahil olmak üzere merkezde 2 belde 93 köy, 57 mahalle ve merkezimize bağlı bütün il genelini toplarsak en az 10 defa gitmediğim köy, kent ve ilçe kalmamıştır. Yıllardır bu işi yaptığımız için SKM'nin nasıl yürütüldüğünü, seçim sürelerinin nasıl ilerlediğini, basınla olan ilişkilerin nasıl yapıldığını sizlerle uzun yıllar çalışarak göstermiş bulunmaktayız.
Bizler Karaman'ımıza hizmet için geldik. Karaman'ımızın öz evladıyız. Sizler de bize sahip çıkmanızı temenni ediyoruz. İlimizi içimizden biri, ilimizi tanıyan birinin yönetmesini istiyoruz. Sizler de böyle istiyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden biz diyoruz ki Muhsince duruşumuzu sergileyeceğiz. Ne diyordu? Firavun'a karşı durmak yetmez, Musa'nın da olmak yanında durmak lazım diyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygı sevgiler sunarım.
Arkadaşlar, sayın basın mensupları, ben de Cumhur İttifakı'nın AK Parti'nin bir neferi olarak temiz siyaset yapan Muhsin Bey'in yadigarı Mesut'a sahip çıkacağımıza ben de kendisini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.